Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı İrsen Küçük, rüşvet iddialarıyla ilgili birlikte yola çıktıkları arkadaşlarını ezip geçmek istediler. Tepki görünce de rüşvetle susturmak istediler dedi. Küçük, olay patlak verdiğinde de çamur at izi kalsın mantığıyla hareket edip olayı şahsımın üzerine yıkmaya çalıştılar. Bunlara çocuklar bile kanmaz ifadelerini kullandı. Yazılı bir açıklama yapan Küçük, ülke demokrasisi ve istikrarına bir komplo düzenlendiğini iddia etti. Küçük açıklamasına şöyle devam etti. Devletin değil bireysel çıkarlar için bir araya geldiniz ve çıkarlarınız çatıştığında da her prensipsiz birliktelikte olduğu gibi birbirinizin kuyusunu kazdınız, ülkeyi rüşvet skandalına boğdunuz. Bu gerçeklerin üzerine ne iki günde değiştirdiğiniz ifadeleriniz ne de suçu başkalarına yükleme çabalarınız değiştiremeyecektir. Küçük, yargının ve Kıbrıs Türk halkının en doğru kararı vereceğine inandığını da belirtti.